Merhabalar, ismim Mehmet Ünver. Konya Ova Selçuk Nakliyat İşçisiyim. Dünyanın koronavirüsle boğuştuğu şu dönemde ülkemizde de salgın belli bir noktaya ulaşmasından kaynaklı bu yıl 1 Mayıs'ta kitlesel olarak Taksim Meydanı'nda olamayacağız. Ancak iş yerlerimizde ve direniş alanlarımızda 1 Mayıs'ı hep beraber işçi kardeşlerimizle birlikte kutlayacağız. Koronavirüsün faturası işçilere çıkarılamaz. Koronavirüsün faturası değer yaratan halkımıza çıkarılamaz. Taksim vatandır. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Taksim mücadelemiz.
1 Mayıs'ta alanlarda olamayacağız ama bulunduğumuz her alanda tecavüze, tacize, kadın cinayetlerine hayır diyoruz. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın HKP.
Merhabalar, ben Makro Market direnişçisiyim. İsmim Bayram Gül. Nakliyat İş Sendikası ile birlikte mücadele ediyorum. 1 Mayıs'ta koronavirüs nedeniyle 1 Mayıs kutlayamıyoruz ama diğer 1 Mayıs'ta da hep beraber inşallah kutlama yapacağız.
Ben Ramazan Bağcı, Ova Selçuk Ambarı. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Taksim mücadelemiz.
Bizler böyle fabrikalarda çalışan işçiler olarak virüs bulaşmıyor sanki. Ama virüs nedeniyle 1 Mayıs etkinlikleri iptal ediliyor. Kahrolsun para babalarının düzeni, kahrolsun kanser düzeni. Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın halkların kardeşliği.
Koronavirüse karşı evde kal deniliyor ama işçi sınıfı çalıştırıyor, ölüm reva görülüyor. Bu şartlarda 1 Mayıs'ı kutluyor ve kutlamaya devam edeceğiz. 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı kutlu olsun. Yaşasın 1 Mayıs.
Emeğin ve dayanışmanın adı olan 1 Mayıs'a selam olsun.
1 Mayıs bizim için, işçi sınıfı için çok önemlidir. Koronavirüsle alakalı 1 Mayıs'ta kitlesel basın açıklaması yapamayacağımız için özellikle çok üzgünüz.
Yaşasın 1 Mayıs İşçi Emekçi Bayramı.
Yaşasın işçilerin birliği.
Merhaba emekçi ve işçi kardeşlerim. Selam olsun Türkiye işçi sınıfına. Selam olsun tüm dünya emekçilerine. 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı tüm devrimci duygularımızla selamlıyor ve kutluyoruz. Yaşasın Taksim, yaşasın 1 Mayıs!